Hoş geldiniz. Bu videoda çok ilginç bir Hot Wheels inceleyeceğiz. Kendisi ayakkabı kutusunda geliyor. Ama hayır, o ayakkabı kutusu bu ayakkabı kutusu değil. Bu da başka bir kargo. Öncelikle buradaki premiumları inceleyeceğiz. Ondan sonra da ayakkabı kutusuyla gelen Hot Wheels'ı inceleyeceğiz. Şimdi paketlerimizi açacak olursak önce bu ufak olandan başlayalım. Hemen şöyle yırtarak açabilirim herhalde. <laughs> Sakız paketine göndermiş. Evet. Şöyle Vivident. Aslında araba almamıştım. Sakız almıştım. Onu gösteriyorum size. Şuradan bantlamış. Bantları sökelim. Ve evet, işte sakızımız. Hemen bakalım sakızımıza. Bakın, çok güzel. Aslında şeker de diyebiliriz buna ya. Bende bu vardı biliyorsunuz ama sattım. Bunu da sattım, evet. İşte sattıklarımı topluyorum yavaş yavaş. Aracımızı inceleyecek olursak bunu bilmeyen yoktur zaten. Böyle çok güzel. Bakın ön tarafta karbon bir kaputu var. Farları vesaire her şeyi var. Hızlı ve Öfkeli serisinden tabii ki. Mükemmel bir Mitsubishi Eclipse. Arka tarafında böyle güzel stopları falan her şey yapılmış. Premium olduğu için zaten. Bu en eski serinin bir sonraki serisindeki Eclipse. Bundan sonra bir tane daha çıktı. O siyah jantlı. O çok kötü zaten bence. Bu tam ortadaki güzel, hoş bir araba. Bunu zaten herkes biliyordur. Ben asıl şu kutudaki arabaları merak ediyorum. Hemen bunu açalım. Arkadaş Kinetics kutusunda göndermiş. Bu arada bugün alacağımız Hot Wheels'tan Nike kutusunda. Şuradan. Bu ne oğlum? Kağıt dolu içi. Hemen açalım da bir bakalım ona. Şimdi alan arkadaş söyledi ki ben bunları kağıtla sıkıştırdım. Aralarında bir tane hediye var dedi. Onu çöpe atma yanlışlıkla dedi. Şimdi önce bir arabalarımızı alalım. Of of. Bakın ilk aracımız Nissan Silvia S15 ama Formula Drift temalı. Bu neymiş böyle ya? Ben bunu zamanında 300 lira mıydı neydi o zaman alacaktım. Keşke alsaymışım. Şimdi çok daha fazla para verdim ama baya güzel bir araba gerçekten. Bakın arka ve ön jantları farklı. Arabanın rengi de böyle kırmızıdan maviye doğru geçiyor. Baya güzel. Öbür aracımız yine sattığım araçlardandı. Bakın bunu zaten bilenleriniz vardır. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Çok güzel bir Ford F-150, böyle Forza Motorsport temalı. Burada da X falan yazıyor. Çok güzel bir Jeep gerçekten. Bunu tekrar aldım. Bir daha da satmayacağım. Burada da bak videoda da sözüm olsun, bunu satmayacağım bir daha. Şimdi bir de hediye diyordu. Hediyeye bakalım. Şu mu? Galiba bu.
<laughs> Bir tane Mazda RX-7 Savanna göndermiş hediye. Bakalım. Aynen öyle. Savanna RX-7. Regular, böyle yeşil güzel bir araba. Sevdim vallahi, güzelmiş. Buradan da teşekkür ederim ona. Kendisinin ismi Yusuf'tu. Selamlar. Şimdi bunların kutusunu açsam mı diye düşünüyorum. Videomuz çok uzasın da istemiyorum. O zaman hızlıca açalım. Ondan sonra rafımıza koyarız.
A few moments later.
Ya da bunların kutularını açmayacağım, vazgeçtim. İlla başka bir videoda açarız. Şu anda açmak istemiyorum bunları. Çok güzel duruyorlar bu şekilde. Şu Eclipse'i zaten kutusuz halde aldım. Bunu direkt rafımıza koyalım. Ve günün asıl bombasına geldik gördüğünüz gibi. Söylediğim ayakkabılı kutulu araç buydu. Gördüğünüz gibi böyle Nike. Yan taraflarda Nike'ın logosu var. Yan tarafında 1.64 yazıyor. Şurada Hot Wheels Circle Tracker diye bir araçmış. Altında da Paul George Exclusive yazıyor. Yani Paul George ya da Paul George artık nasıl okunuyorsa böyle bir basketbolcu var. Bu ve Nike'ın ortak yapımı. Hem araba hem de ayakkabısı var. Bunun ayakkabısının fotoğrafını da buraya koyarım. Ayakkabıya da bakabilirsiniz. Şu Paul George'un sanırım logosu. Yan tarafında, yani arkasında Mattel Creations yazıyor. Oradan alabilirsiniz hala bu arada. Arka tarafında işte gerekli bilgiler falan var. Şu içindekiler kısmında da bir tane araba, bir tane de sertifika varmış. Ona da bakacağız şimdi. Burada bantları var. Bu bantlarını sökeceğiz. Bakalım arabamız nasılmış. Şimdi bu ayakkabımızın kutusunu açalım bakalım. Evet, ayakkabı. Şu bantlarını şöyle söküyorum. Bunu söktüm. Şurayı da sökelim. Abi çok merak ediyorum. Bu arabayı bence çoğu kişi sevmeyecek. Görünce <laughs> göreceksiniz. Valla benim hoşuma gitti. Bu Nike'lı olması özellikle bayağı bir cezbetti beni. Şöyle ama orijinal böyle markalı bir araba koysaydınız yine iyi olurmuş. Şöyle açalım. İşte burada bir ekstra bir kutu daha var. Burada sertifika var. Sertifikaya bakalım hemen. Burasında Mattel Creations yazıyor. Certificate of Auto falan filan. <laughs> Okuyamadım. Burada da bu sertifika Paul George ve Nike x Hot Wheels Circle was built.
Böyle oldu. Evet.
Ben buraya bunun çevrilmiş halinin fotoğrafını koyarım. Yani bu arabayı aldığına dair bir sertifika aslında. Devam ettiğimizde şöyle bir kutu daha var. Bunu da alalım buradan. Geri kalanı boş. Bu kutuyu da açtığımızda bakın yine ayakkabı alır gibi aynı. Burada bir kağıt var. Şuradan işte modelimiz. Buradan aldık. Evet, <laughs> arabamız bu şekilde. Biraz fantastik araba gibi duruyor. Valla benim hoşuma gitti. Yorumlarda sizin de yorumlarınızı bekliyorum nasıl diye. Şöyle ön tarafını inceleyecek olursak burada mavi alevler var böyle arkaya doğru giden. Tavanında satranç tablosuna benzeyen bir kareler var. Üstünde de Hot Wheels var. Bakın spoiler'a da Nike logosu koymuşlar. Güzel olmuş. Yan tarafında 13 numara yazıyor. Büyük ihtimalle Paul George'un numarası 13'tür.
Ön ve arka tekerlekleri farklı gördüğünüz gibi. Ön taraf böyle turuncu beyaz, arkası da siyah kırmızı. Sol arkada yine Hot Wheels logosu, burada Nike logosu var. Arkasında ise yine Nike logosu, Hot Wheels logosu, 13 yazısı, stopları var. Güzel. Vallahi araba güzel ya. Benim hoşuma gitti böyle. Tam oynamalık araba aslında. Vallahi benim bayağı hoşuma gitti. Güzel bir araba. Kutusu özellikle var ya, kutusu bitirdi beni. Bir de ben hep Nike ayakkabı giyerim. Bu Nike'lı olunca dayanamadım vallahi. Bunun ayakkabısını düşündüm ben almayı. Bakın fotoğrafını tekrar koyuyorum buraya. Hani dedim biraz para biriktir alırım. Abi ayakkabı 16.000 liraymış. Yani nasıl alalım ayakkabıyı? O yüzden hiç <laughs> ayakkabısına falan bakmayacağım. Arabası yeter bize bakın. Arabamızı da şöyle rafımıza koyalım. Raftaki yerini buldu. Bence gayet de güzel oldu. Rafımızın son hali de bu şekilde gördüğünüz gibi. İki tane de şu şeyler var. Kutusunu açtığımız. Onlar orada duruyor. Onları sonra açacağız. Araba hakkında yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. O zaman bu videolukta benden bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu videoda hem kargolarımı açtık hem de bu ayakkabı kutusu şeklinde olan arabayı inceledik. Ayakkabı kutusu şeklinde olan araba ne ya? <laughs> Böyle Nike'lı arabamızı inceledik. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video bitti ama sonuna ufak bir dokunuş daha yapmak istedim. Benim söylediğim bir söz vardır. Aldığınız model verdiğiniz parayı unutturuyorsa o model doğru modeldir. Ve videoda da zaten bunun fiyatını falan söylemeyi unutmuşum. Kesinlikle bu araba doğru bir araba benim için. Siz de koleksiyonunuza araçları eklerken mutlaka doğru araçları ekleyin. Arabaları almak için almayın, sevdiğiniz için alın. Fiyatı çok fazla kişi sorar diye söylüyorum. 2100 TL.
I am Jose Mourinho.